Balık burçlarından insanlar kaç yaşında olurlarsa olsun, istiyorsa kırk elli yaşında olsun, bir şey elde edemediği zaman hemen ü, ağlamaya çok meraklıdır. Her şeye ağlar. Ağlayarak, kapris yaparak, e, ajitasyon yaparak her şeyi halledebileceğini zanneder. Hep böyle duygusala bağlar olayı, hep arabeske bağlar. Hayat her zaman onun için çok kötüdür. İnsanlar onun için böyle çok kötüdür. İnsanlar hep onu üzmüşlerdir. Herkes onu üzmüştür. Yani sütte leke vardır, balıkçığımda asla yoktur. Bir de balıkçığım çok disiplinsizdir. Yani ilişkide kendi duygularına bağımlıdır. Başkasına ne hissettiğinin bir önemi yoktur. Ya da onun ne hissettiği değil. İlgiye deli gibi bağlı bir burçtur. Duygusallık onun hayatının merkezi, mantığını kullanmayı hiçbir zaman tercih etmez. Balıkçığım, çok tatlısın ama var bunlar, değil mi? Sevgiler.